İlgili bir video izleteceğim. Bu videoda, videoya geçmeden önce videoda bir öğretmen var, sınıf öğretmeni. Öğrencilerin hepsinden birer resim çizmesini istiyor. Fakat bir öğrencisi sadece boş önündeki resim defterini karalıyor, yani pastel boyayla, siyah pastel boyayla sadece defteri karalıyor. Daha sonra bu öğrenci ders bitince aynı şeyi devam ettiriyor. Eve gittiğinde kimseyle iletişime geçmiyor evdekilerle. Tekrar resim defterinin diğer sayfalarını gene aynı şekilde karalıyor. Aile bunun bir sorun olabileceğini düşünüyor. Doktorlara gösteriyor. Doktorlarda da aynı şekilde hani çocuk kimseyle iletişime geçmiyor. Sadece defteri karalıyor. Siz olsaydınız, böyle bir öğrenciniz olsaydı sizinle iletişime geçmiyor. Sadece resim yapıyor. Ve sizin verdiğiniz bir görev bu. Hani dersin başında öğrenciden bir resim çizmesini istiyorsunuz. Siz olsaydınız bu öğrencinin bu davranışı karşısında ne yapardınız? Öğrenciye tepkiniz. Recep Ali.
Ben de bir resim çizerek konuşması gerektiğini ifade etmek isterdim.
Olabilir. Başka?
Psikoloğa gönderirim.
Psikoloğa gidiyor zaten. Bir kurum kuruluyor onun için ama çocuk gene konuşmuyor.
Çizdiğine
Karalıyor. Karalıyor sadece simsiyah.
Belki dili yok.
Ben de ona karşı beyazla, beyazla karaladım.
Olabilir. Peki. Başka görüşü olan?
Nereye takıldığını bulmak isterdim.
Ailesiyle görüşmüş. Ailesiyle görüşmüş. Çocuk evde de konuşmuyor. Kimseyle iletişime geçmiyor.
Bence okumak istemiyor onu.
Olabilir. Resmi bitirmesini beklermiş arkadaş.
Belki bir mesaj Ben de aynı şekilde hem resmi çizmesini beklerdim hem de e, resmin hangi tarafında takıldığını bulmaya çalışırdım.
Olabilir. Güzel. Videoyu başlatalım.
みんなの心に浮かんだことをそのまま描けばいいんだからね。
Yerde bir çocuk var.
髪の毛とかしてピンピンとしてきたんだけど。
Yapboz.
Gördüğünüz gibi öğrenci aslında gör, kendi sırasında olan bir yapbozu kendisi de hani resim çizilmesi isteniyor. Diğer öğrenciler sadece bir sayfaya resim çizerken bu öğrenci tüm sayfaları kullanarak bir yapboz yapıyor. Yani burada asıl olan öğretmenin davranışı. Öğretmen burada öğrenciyi anlamaya çalışıyor. Hani öğrenci daha sonra e, hastaneye yatırıldığında gidiyor öğrencinin sırasına, öğrencinin ne yapmak istediğini anlamaya çalışıyor. Öğrencinin sorunlarına yöneliyor. Hani biz de bu şekilde olmalıyız. E, İleride öğretmen olacağız. Öğrencinin sorunlarına yönelmeliyiz. Direkt öğrenciye ceza vermek yerine hani uyarıyoruz, iletişime geçiyoruz fakat iletişim kuramıyoruz. Bunun öğrencinin e, hani psikolojisinde yatan başka bir şey olduğunu düşünmemiz lazım.
İsim neydi?
Süreyya.
Süreyya.